Böyle tövbe estağfurullah böyle bir, bir şey olmuş ya.
on altı numara Kutsal Damacana'dan Islak Don.
Çoluk çocuk sahibi olurum. Ne güzel işte. Ne yapalım işte. Abi. Don ıslak ya, araya giriyor.
on beş numara Recep İvedik'ten Balık Türleri.
Derinliği elli beş metre olan koyumuzda tam üç yüz çeşit balık türü yaşamaktadır.
Saydın mı lan?
Anlamadım.
üç yüz çeşit balık diyorsun da saydın mı diyorum elinle.
<laughs> E saydım tabii efendim.
Say lan.
Sayarım efendim, ne olacak yani? E, lüfer, kefal, karagöz, mezgit, e, müren, e, yılan balığı, çinekop, e, Bravo, kalkan.
Kalkan.
Lüfer saymış mıydım ben? E...
Ne oldu lan? Hani üç yüz çeşit balık vardı burada? iki yüz doksan bir tanesi nerede lan? Dingil!
on dört numara Vizontele'den Akü.
Baba, akü yok.
Şarjı mı bitmiş lan? Tabii. Farları açık bırakırsan öyle olur bile.
Baba, akü komple yok, çalmışlar.
Ay!
Ha, kaput açmışlar, bir de aküyü çalmışlar. E kaput açtınız bari aküyü çalmayın. Aküyü çalmamış olsalar hani...
on üç numara Gora'dan Beleş Badana.
Bileğini çalıştır, bileğini çalıştır.
Hocam sakın evin badanasını bedavaya getiriyor olmayasın.
Unutma, gücünü iyilik içinde kullanabilirsin.
Ya karatenin nesini iyilik için kullanacağım abi? Ağzına ağzına vuracağım işte ya.
Saçmalama!
on iki numara Kutsal Damacana'dan Arkadan Ağır Sallama.
Çocukları. Senin evladı, memleketi soydun. Lavuk geliyor. Sanki başka bir şeyden bahsediyormuş gibi yapıyor. Baktı lan, gördü galiba.
Yok
Sen ne yaptın?
Buraları temizledim işte, bir şeyler yaptım. He.
Bak.
Bir şey mi dedim Pavarotti?
Efendim abi?
Bir şey mi dedim?
Yok abi, biz arkadaşla bayiliği düşünüyorduk. Hani burada nasıl durur? Büyük mü gelir, küçük mü gelir dükkan diye.
He?
Bayilik abi.
on bir numara Recep İvedik'ten Teknik Servise Sallama.
Şimdi bu müşteri memnuniyeti için kaydoluyor mu bu konuşmamız?
Oluyor. Evet oluyor.
O zaman bunu dinleyen bütün teknik servisine Allah bin belasını versin diyorum.
on numara Vizontele'den Fikri'nin çıldırdığı an.
Deli Emin dükkana geldi dedi. Fikri abim dedi git dedi dükkandan dedi istediğin dedi takımı al dedi. Hani radyodan dolayı kendisine borcumuz vardı ya. Ona mahsus ben.
Ona mahsus ben.
Evet abi.
Sen de bunu yedin.
Evet abi. Çay söyleyeyim abi.
Yok ben söylerim çay. Sen içeri geç içeri. İçeri geç. İçeri geç.
dokuz numara Gora'dan İngiliz turiste halı kazığı.
Bu halımızda ise otantik desenler yoğunlukta olup çok kıymetli bir parçadır. Eli belindedir motifin adı. Samimiyetimle söylüyorum, bunu dokuyan çocuk kör oldu ya.
sekiz numara Kutsal Damacanadan evde yellenme rezaleti.
Günaydın.
Günaydın Deniz Hanım.
yedi numara Recep İvedik'ten kapıya tecavüz.
Al.
Kapı benim kapım olduğundan bir problem yok.
Pis sapık.
altı numara Vizontele'den Fikri'nin çapkınlık anısı.
Dedim Feri nerede? Ben orada manita var. Feri Cansel'e benzediği için ben Feri diyorum. Asıl ismi Gülşen. Arkadaşlar da Münevver diyor. Yalnız kaldığımız zaman da ben kuzu diyorum. <laughs> Ya o kadar güzel ki. <laughs>
beş numara Gora'dan derginin sayfaları.
Ne kadardır buradasın Bob?
Sekiz yıl oldu. Ebenin yani.
dört numara Kutsal Damacanadan antiprezervatif söylem.
Was ist das, Beko? This is prezervatif kaptan.
Ja, ich weiß. Warum hast du das nicht benutzt?
Aşıklar canlarıyla oynarken üstleri çıplak olur kaptan. Was? Yani et ete değmesi lazım kaptan.
üç numara Recep İvedik'ten Roberto Carlos.
Arı marı mı soktu? Ne olmuş böyle ya? Toynağa dönmüş bunlar. Niye böyle oldu bunlar ya? He? Bacakların Roberto Carlos gibi olmuş. Ayakların affedersin inek toynağına dönmüş. Bir gariplik var sende.
iki numara Vizontele'den Ankara.
Ankara'yı diyorum. Avucumun içi gibi bilirim. Yukarı ayrancıdan mısınız?
Hayır.
Aşağı ayrancı?
Hayır kardeşim.
Ortada hani bir tane park var, oradan mı? Ankara'da.
Hayır kardeşim, hayır.
Fikri benim adım.
Ne konuştun lan karıyla?
Kim? Karı benimle konuştu. Ankara'ya gelince beni ara falan. Adresini verdi. Ya şu dükkana gidelim de yazalım unutmadan.
Bir numara Gora'dan Erşan Kuneri'nin Oscar'a aday senaryosu.
Benim adım Erşan Kuneri. Pornocu muyum ben? Donla sevişecek dedim ben. Tabii canım tabii. Ahçı, uşak, bahçıvan, şoför hepsi. Köşkte geçiyor olay zaten abi. Ahçı bahçıvanı, bahçıvan şoförü, şoför uşağı, sonra hepsi uşağı. Tabii tabii. Bastır hemen afişi, seçip gönderiyorum. Filmin adı Grup İndirimi.
Ve liste dışı, zirvenin de zirvesinde bir sahne. Kutsal Damacanadan Kaptana Rest ve Terki Diyar. Yok böyle bir model.
Get out on my ship.
Kaptan, milletin içinde var mı? Ayıp oluyor ha.
Get out!
Ulan amma değerli gemim var.
Get out!
Bağırma lan milletin içinde!
Hav! Hav! Arkadaşlar ben gidiyorum, hakkınızı helal edin. Koyduklarım o kadar mesaimiz var. Nereye gidiyorsun der bir insan.